Belediyemizin bünyesinde sürekli işçi olarak, işçi kadrosunda işçi olarak çalışan değerli kardeşlerimizin mali ve sosyal haklarının belirlenmesine esas alan toplu iş sözleşmesi imza töreninde burada hepimiz bir aradayız. Bizler her daima çalışan alın terini silmeden hakkının verilmesidir. Bizler ak belediyeciliğin, gönül belediyeciliğin ne olduğunu biliyoruz. Biz talimatımızı Sayın Cumhurbaşkanımızdan alıyoruz. Sosyal hakları ile birlikte yüzde altmış zam verdik. Yüzde altmış. Ananızın ak sütü gibi helal olsun.
Çalışanların mutlu olması lazım. Ben bugün bu kadar güzel bir maaş artımı ve bu kadar önemli bir zamı yapmış Hizmet İş Sendikası'yla oturup bu kadar işçilerimizi, emektarlarımızı mutlu etmiş Salih Başkanımıza huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun.
Faruk, Faruk, Faruk. Sen de detaylı.